Yeter zaten her şey oldu mu?
Çiçek neymiş kız o denk gelmiş?
Hangisi?
Burada iki tane
Nimet. Kızım sen hecim niye? Ablana da bak. Giden biraz gitti. Sağ olsun doğudan gelenler beş yüz kuruşa limon aldılar. Bu da limonun artık büyük takoz dediğimiz kabaran limonları soymaya başladık. Ve böylece millet değerlendiriliyor. İşte bizim Turuşlu köyünde de çok, aşağı köylerde de çok. Bu soyulup, asılıp tek tek birem birem asılıyor ve kurutulup işte tüccarlara veriliyor. Tüccarlar da Afyon, Denizli tarafında işlemeye gidiyor, fabrikalara gidiyor bu. Ne yazık ki bizim Adana'da böyle bir işleme fabrikamız yok, Kozan'da yok.
Neyde kullanılıyor peki efendim bunlar?
Bu aromalarda kullanılıyor. Nasıl limon, işte tarçın aroması varsa, şey aroması varsa bu da kullanılıyor.
Peki ne kadar dönüm araziniz vardı, ne kadar limon kaldı, ne kadarını kurutuyoruz şu an?
Vallahi giden gitti, kalanını kurutuyoruz. Hedefimiz bir ton kurutmaya uğraşıyoruz. Orada artık alt kilosu kaça gider onu da tam bildiğimiz yok.
Peki daha öncelerde kilosu ne kadara satılıyordu?
yedi milyon, beş milyon o arada satılıyordu. Bu sene tam bir garanti veremiyorlar. O yüzden gene de kurutuyor. Mal araya gitmesin. Çünkü limonun dibine düşerse asit ağaca da zarar veriyor. Toprak da asitleniyor. O yüzden yapılıyor yani. İyi oluyor. Herkes kazanıyor yani. Tüccarı kazanıyor, köylüsü kazanıyor, fabrikası kazanıyor, yurt dışına da gidiliyor bu. Bu şekil böyle olup gidiyor.
Neler kabuğu kurutuluyor şu anda?
Şu anda greyfurt, limon, portakal, turunç bunlar kuru.
Ama orada kemali yoktu. Malı var şu ağacın.
Evet, bir ağaçta üç yüz kilo var, düşün yani.
Yani şunun hesabını yapayım mı? Eğer öbür tarafı yol beni telef et.